Bütün kekimi yediniz.
Hepsini yedik.
Yapma. Eyvah. Süheyla da sizin ömrünüzden yiyecek ha.
Hayır bir şey değil de kız babası için yapmıştı ya. Çok ayıp oldu.
Ya kek de kek, kek de kek. Ne kekmiş ya? Allah'ın keki nedir yani ya?
Hadi be. Neredeyse tabağı yalayacaktın. <laughs>
Ah benim minik kızım ya. Kim bilir ne haldedir şimdi.
Süheyla'ların en güzeli.
Ya aşkım ne gerek vardı? E ben bunları suya koyayım. Dökül.
Süheyla, ben senin keklerini aldatmak istemedim. E, evet, gerçekten. Onlara uydum. Seni rahatlatacaksa eğer hiçbir şey hissetmedim. Bir gençlik hevesiydi. Başlarda bir heyecan gibi geldi ama sonra hep seni düşündüm. Bir an olsun gözümün önünden gitmedin. Çok pişmanım. Beni affedebilecek misin?
Ay, aşkım ya yok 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 bir şey olmadı merak etme. Hem iyi oldu biliyor musun? Ben bu ailenin bu evin aşçısı olarak canım ailemin yeni tatlara ne kadar aç olduğunu anladım. Şuayipciğim.
Ben sadece senin aşkına açım Süheyla'm.
Minnoşum. Otur.
Olur. Oturayım.
Otur aşkım. Madem o soslu kek miymiş neymiş onu o kadar beğendiniz. Ben de size iki çeşit çikolatalı sos yaptım.
Harbi mi?
Harbi ya. Denemeni istiyorum aşkım. Çünkü senin fikirlerin benim için çok önemli. Anlaştık mı?
Tabii ki aşkım.
Şimdi ilk sosumuz bitter çikolatalı ve Türk kahvesi aromalı. Bak. Hop! Nasıl? İkinci sosumuz da karamelli ve damla sakızlı.
Ee nasılmış peki? Beğendin mi?
Yani tecrübe ettiğim kadarıyla bu tatlar birbiriyle karışsa, bir de ortada yumuşak başlı bir kek olursa ahenkli bir tat yakalayabiliriz. Eline sağlık. Senden de bu beklenirdi zaten.
Çok tatlısın aşkım.
Değil mi?
Evet.
Daha da tatlı oldum. Neyse. Şimdi ben müsaadenle banyoda yatırımcılar var. Bir onlarla görüşüp geleyim.
Hı, git git banyoya git. Bir an önce git kurumasın.
Merhaba, iyi günler.
Çikolata görünce kendini kaybediyor da. Senin kekten fark etmişsindir.
Fark ettim, fark ettim. Başka şeyler de fark ettim, merak etme.
Ya ay sen ne akıllı kızsın öyle. Aferin sana, aferin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun be gerizekalı?
Evliyiz biz, evli. Alışsan iyi olur. Herkesin gözü üstümüzde.
Aşkım çok korkuttun beni ya.
Aa, kıyamam ben sana.
Aa, Süheyla.
Gitti bile.
Ha, senin.
Ya, tamam be, tamam.
Ateş Avcı. Tamirci tulumu falan. Ne bu böyle? Reddi miras hala.
Yok. Benim eski bir külüstür var da işten zaman buldukça onu topluyorum.
Hmm. Sen arabadan önce karını topla istersen.
Peki.
Aa. Ay bu zenginler de bir uzaylı gibi ayol, laf sokulduğunu bile anlamıyor. Ay ay. Bizim bunların gerçek dünyamızda işi çok zor bu bebelerin, çok.
Ya gerçek aşksan?